Ben göremedim ne yaşandı orada.
Sadece kovaladım abi. Eşek sandım da bir an, pardon.
Ay.
In my left right pocket, watch this. These niggas broke boys, watch this, watch this. These niggas broke boys, watch this, watch this. I can make the whole crowd mosh pit, watch this. I can make it be one stop.
Kalkan versene Denyo. He? Gel gel gel, sen kalkan vermiyorsun, gel gel. Gel gir gir şuraya. Şuraya gir.
Girdim ki arkamı döneyim mi önüm mü döneyim? Hangi taraftan seviyorsun?
P B iki seri ayak.
Abo seri ayak.
Forgive me seri ayak. Kuzey S C P bir seri ayak. Müslüman Kratos seri ayak.
Özgürlüğüne düşkün mü? Tryndamere Komünist.
Peki onun Türk olma ihtimali var mı? Bozkurtlar hani hapsedilemez falan filan.
Abo.
Hayda, Tryndamere Türk mü? Sen git sen git.
Sen git. Hayır, seni bırakamam. Abi abi gel TikTok edit yapacağız. Şuradaki Carmilla videosu yapacağız. Bana sen git sen git de.
Ne yapacağız?
Sen git.
Sen git sen git.
Hayır, seni bırakamam.
Abo. Tamam abi, korudum seni.
Ula hayat. Oğlum bitiririm, çıkın lan oradan. Bitiririm lan oyunu.
<laughs> TikTok.
Top mu bot mu? Top.
Top. Yok abi sensin, sen topsun.
Ne demek o ya?
Ama top bir yazacaksın ya.
Ben hiçbir zaman kimseyi satmam. Kiralarım.
Abi ya bu kız var ya, ortak sunucuları varmış üç tane. Baktım ortak sunucular ne diye. İkisi de porno sunucusu, ananı s-
Ben göremedim ne yaşandı orada.
Sadece kovaladım abi. Eşek sandım da bir an, pardon.
Ay. <laughs>
Dönüş. Dönüş eşeği eşek. Lan kalkan veremedim abi. Şeye şuna tıkladım ya, o yüzden kalkan veremedim.
Eşekler gerçekmiş.
Hisler gerçek. Çiçekler sahte.
Korktum, öyle geliş mi var orospunun ne oldu?
Abi. Abi. Ölmüyor Karabaş.
Buradan Çinli oldum. Çin çan çao big chilling. Kestim.
<laughs> Kestim. <laughs> Bunu dedim, öldürdüm.
Bu çar ne böyle ya, sikim kalk. Pardon da. Ah siktir abi. Aa.
Oo, o çiçek vuruşu neydi?
Abi e-sporcuyum ben, biliyor musun? Şimdi ne olur ne olmaz. <laughs> Önümü de görmem lazım tabii, anlamayabilirsin.
Aha orada. Bu kadar be.
Ayrılık geldi başa. Oo.
Bro ne diyorsun ya?
Sikim kalktı. Hop, hop, hop. Kimi tuttu? Babaanneni.
Arkalandık anne. İnanamıyorum. İnanamıyorum anne.
Anne ben şaşırdım.
Beni, beni şaşırttın. Beni şaşırttın diyelim, şöyle yapalım biraz da. Biraz hani duygularına doğru e, konuşalım.
Sikimi kaşıyordum. Ayrılık geldi başa. Katlanmak gerek.
Katlanmak mı? Eşeği bir insan sanıyordum biliyor musun o öğrendiğimde.
Yer yer yer. Abi dal.
Big chilling.
Ragnar'ı katlettim videosu yap abi, önce ayıyı kes.
Babaannenizi seviyorsanız alkışlayın.
Ben sevmiyorum ya. Benzinlikte öldü. Kaza böyle girdi benzinliğe.
O ne demek ya? Harbi mi?
He valla. Arabanın tekerleği tamam mı? Sönükmüş. Tamir etmek için benzinliğe girecekken arabanın tekerleği sönük olduğu için o sönük teker patlıyor ve araba takla atıyor. Tabii sağa doğru dönecekler için ve sağa doğru dönerken teker patlayıp araba takla atıyor. Takla attığı için kazayla giriyorlar. Oradaki şey tabelası var. Benzinlikte olur ya. Logo olur. Oraya, oraya giriyorlar. O tabela da arabanın üstüne düşüyor. Dedem ağır yarayla atlattı. Şu an ama benden daha genç amına koyayım.
Oğlum senin video altı bin izlemiş lan LoL videosu. Serisinden bir tane daha at, o da patladı.
Benim sayemde. Benim sayemde.
Tamamdır.